Ukrayna futbolunun köklü kulüplerinden Shakhtar Donetsk, şaşırtıcı bir kararla gelecek sezon Rusya iki Liginde mücadele etmesi gündeme geldi. Sport Baza'nın haberine göre teknik direktörlüğünü Arda Turan'ın yaptığı Ukrayna kulübünün, lisans ve başvuru işlemlerini tamamlayarak Rusya Futbol Federasyonu'ndan onay aldığı öne sürüldü. Haberde Shakhtar'ın, Rusya ikinci Liginde yer alacağı ve iç saha maçlarını Kırım'da oynayacağı belirtildi. Bu haber futbol kamuoyunda büyük yankı uyandırırken, Shakhtar Donetsk'in Rusya Kupası'na katılmayacağı vurgulandı. FIFA ve U E F A'nın Rusya'ya uyguladığı yaptırımlar göz önünde bulundurularak alınan bu karar doğrultusunda Shakhtar, Avrupa futbol organizasyonlarından men edilmemek adına Rusya Kupası'nda yer almayacak. Shakhtar Donetsk'in bu adımı, hem spor dünyasında hem de siyasi düzlemde tartışma yaratması beklenen bir gelişme olarak değerlendirildi.